Sevgili yatırımcılar, hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte BIST'in on üç bine gelmesini kutluyor ve muazzam geçen haftanın hızlıca analizini yapıyor olacağız bu videoda. Artık on üç bin lira bandına geldik. Gap'li bir açılışımız var. Kısa bir düzeltme söz konusu olabilir. O yüzden kritik seviyelerdeyiz. Muhakkak dikkat edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Geçen günkü, yani Perşembe günü gelen politika faizinin beklenti altında gelmesiyle birlikte ufak bir düzeltme oldu ve bu düzeltmenin ardından da tekrardan bir alışla birlikte artı birin üzerinde bir kapanış olmuştu ve hala yükselişini devam ettiriyor BIST yüz. Kağıtlara da yansıması dileğiyle tabii ki hızlıca analize geçelim. Enka İnşaat bugün artı iki nokta otuz yedilik bir yükselişle tekrardan düştüğü yere gelerek haftayı neredeyse nötr kapattı diyebiliriz. Trade fırsatı olarak bakarsak da ciddi trade fırsatları vermiş görünüyor. En düşük noktasından en yüksek noktasına kadar yine de burada yüzde altılık bir trade fırsatı bırakmış. E-Bebek'te ciddi bir satış baskısı var. beş günlük hareketli ortalamanın aşağısına düşmesini istemezken maalesef ki beş günlük hareketli ortalamanın artık aşağısına doğru düştü ve muhtemelen yeni yüksekler yapmak için bir yerde yataya bağlayıp hacimlerin toplanması gerekecektir. E-Data kısada muazzam hareket yapan ve gerçekten geçtiğimiz haftalarda da paylaşıp da ciddi karlar alınabileceğini düşündüğüm kağıtlardan biriydi. Gördüğünüz üzere burada en düşük noktasından itibaren yüzde seksen beşlik bir kar marjı bıraktı. Sadece trade yapmayıp elinizde tutsanız dahi yüzde seksen beş çok ciddi bir oran. Değerlendirenler varsa hayırlı uğurlu olsun. Kısa bir düzeltmenin ardından hala yukarı yönlü hareketlerini devam ettiriyordu. Baktığımız zaman da hafta başından beri neredeyse yüzde yirmi yirmi ikilik bir alış fırsatı vermişti. yüzde yirmi iki bir haftada muazzam bir orandır. E, lütfen bu tarz olan kağıtlarda, yani kısada sert hareket yapmış kağıtlarda muhakkak stop kullanın. Yapmasa bile kullanın. Stop kullanın. Diyebileceğim tek şey bu. Stop muhakkak kullanın. Stratejinizden şaşmayın. Burada eğer ki siz bu kağıdı orta vade taşımak istiyorsanız zaten şu anda da satmamanız gerekiyor. Ama siz giden bir trene binip de beklemek istemiyorsanız benim sizlere gösterdiğim şekilde bir hacim artışının olduğu yönde eğer ki o, o hisse gitmeye başladıysa ve siz trene binmek istiyorsanız evet, doğru yerdesiniz, alıyorsunuz, biniyorsunuz, doyduğunuz yerde iniyorsunuz.
Ama uzun vade, orta vade tamamen farklı bir yatırımdır. Ve bu tarz olan kağıtlar elinizdeki tüm parayla e, hepsini bir kağıda koyup da yatırım yapabileceğiniz yerler değil. Zaten bu bir kumar. Anlattığımız şey bizim bir stratejidir. Lütfen önceki videolarımızı izlemeyenler, bu videoyu ilk defa izleyenler varsa stratejinin nasıl oluşturulduğunu ve aynı zamanda oluşturulan stratejinin nasıl uygulandığını, bu tarz olan kağıtların nasıl bulunduğunu eğitim videolarımızdan izleyebilirsiniz. Gri kapaklı olan videolarımız eğitim videolarımızdır. İzlemediyseniz muhakkak izleyin. Piyasada kendi başınızasınız ve kendiniz ne derseniz o olmak zorunda. Karınız da kendinize, zararınız da kendinize. Diyerekten hemen dördüncü hissemiz Erciyes Çelik Boru'ya geçiyoruz. Sıkışma hala devam ediyor. Haftayı aslında hala verilen noktanın altında kapatsa bile beş günlükle yirmi bir günlüğün artık arasında sıkışan nokta bir yere patlayacak. Benim tahminimce artık burada histogramın da yeşillenmesi yirmi bir günlük E M A'nın üzerine atmasını sağlayacaktır. yetmiş iki liranın üzerindeki kapanışlarda hedef olarak seksen beş liranın olduğunu zaten görüyoruz. O yüzden Erciyes birazcık sabır sınıyor diye nitelendiriyorum. Ve diğer bir hissemiz Çağdaş Cam Sanayi. Fibonacci'nin tekniğin muhteşem çalıştığı hisselerden bir tanesi. Sıfır üç yüz seksen iki Fibonacci noktasında muazzam bir kapanış sergiledi. Acaba mı dedirtti, tavana doğru yaklaştı. Tavan kitlemeden artı altı nokta yirmilik bir kapanışı oldu. Hisse artık belirttiğimiz hedefe doğru geldi ve belirttiğimiz hedeften sonra ne olacağı merak konusu. Artık dikkat edilecek olan noktalar kırk üç lira ve elli liraya doğru olan hareket. Geri çekilmesi halinde de otuz yedi liranın altına sarkmasını istemeyiz. Bu şekilde takip etmek isteyenler, e, kağıtları kendileri de bir strateji, e, belli başlı indikatörler kullanarak tabii ki bunu belirleyebilirler. E, burada benim kendi analizlerim ve kendi stratejilerime göre, e, analizini yapıp sizlerle paylaşıyorum. Ve son hissemiz Gentaş Dekoratif Yüzeyler Sanayi. Şimdi Gentaş'ta kısada zaten muazzam hareketler yapan bir kağıttı. Artık bir trend başlamış görünüyor Gentaş'ta. Eski trendinden sonra uzunca bir süreyi yataya bağladı ve yataya bağladığı kısım neredeyse Ağustos ayından beri. Yani burada bakarsak hatta, e, Nisan. Nisan ayından beri aynı seviyede olduğu yerden yukarı yönlü bir hareketin gelmesi, yukarı yönlü hareketin gelmesinden hemen sonraysa yüzde otuz beşlik ciddi bir kar marjı bırakması.
Güzel bir hareket. Bu güzel hareketin muhakkak bir düzeltmesi olacaktır derken zaten bir satış baskısı geldi. Yine de beş günlük hareketli ortalamanın aşağısına sarkmadı. Yine yukarı hareketlerini de sergilemeye devam edecektir. Muhakkak hacim girişlerini, takasın hangi ellerde toplandığını, indikatörlerin ne söylediğini de okumanız gerekmekte. Ve buna başka bir örnek olarak verecek olursak geçen günlerde, geçtiğimiz haftalarda yine bu denli kâr marjları bırakan kağıtlardan bir tanesi Sarkuysan Bakır Sanayi'ydi. Sarkuysan da kısada çok ciddi bir hareket yapıp da yüzde yüz otuz beş veya birazcık da aslında Ocak ayından itibaren alırsak da Ocak ayından itibaren de yine yüzde yüz onluk bir performans sergileyip de geri düşmüştü. Çok ciddi bir kar oranı, e, güzel bir hareket, düzeltmesi de muhakkak gelecekti ki geldi. Düzeltmesinin sadece yüzde yirmi beşlik bir kısımda olması ilginçti. Ben yirmi yedi lira bantlarına kadar gelmesini isterdim kağıdın ki, e, kağıt yirmi yedi liraya kesinlikle düşmeden yine oradan gidip de bugün de tavan oldu. Elinde alıp tutup değerlendirenler varsa, bizleri izleyenler ve bir şeyler katabildiklerimiz varsa hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Bu senenin favori, e, elementlerinden bir tanesi bakır. E, muhtemelen Sarkuysan bu senenin favori kağıtlarından biri şu anda olacakmış gibi görünüyor. İncelememi istediğiniz kağıtlar varsa tabii ki yorumlara yazabilir. Videomu beğendiyseniz, e, like atmayı ve aynı zamanda tabii ki bu tarz videoların eşliğinde bana destek olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdiden hepinize iyi hafta sonları, iyi tatiller, teşekkürler, saygılar.